Evet değerli dostlar, Göçbeyli'deyiz. Göçbeyli İstanbul'un bacasız sermayesi, bacasız fabrikası değil mi Hasan abi?
Evet.
Hasan abi burada arkadaşlar Göçbeyli köyünde sera yapan, sera işletmeci yapan bir abimiz. Benim çok sevdiğim değerli bir abim iyi tarım yapıyor. İyi tarım nedir Hasan abi?
İyi tarım temiz yapmak demektir. Her şeyi e, ilaçsız yapmak demektir.
İlaçsız yapmak mı, belli ölçülerde yapmak mı?
Belli ölçülerde yapmaktır.
Yani, yani gübreyi ve diyorsun e, zirai ilaçları belli ölçüde.
Yani çok değil. Heh. Belli ölçüde. Devletin vermiş olduğu ölçülerden yukarıya çıkmamak gerek.
Evet, onun üstüne çıkmıyoruz. İşte buna ne diyoruz? İyi tarım diyoruz değil mi?
İyi tarım, evet.
İyi tarım organik tarımla karıştırmamak gerekir.
Karıştırmayın. Onu karıştırmayın.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Artık sezonun son dönemleri.
Aşağı yukarı patlıcandan başka bir şey kalmadı şu anda.
Evet, domatesin sonu geldi.
Domates bitti.
Şu an tam patlıcan mevsimi değil mi abi?
Tam patlıcan mevsimi. Tam patlıcan mevsimi.
Evet dostlar, patlıcanları görüyorsunuz.
Bak.
Evet. Peki abi bu patlıcanın ideal büyüklüğü bu mudur Hasan abi?